Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Biz bowling oynamaya gidiyoruz. Koray Bey çok iddialı. Bana karşı kazanabileceğini zannediyor. Ama bana karşı en son hangi oyunu kazandı o bile hatırlamaz. Kimse hatırlamaz çünkü öyle bir şey yok.
Bakın fark ettiyseniz ağzımı bile açmıyorum.
<laughs> Ya. Aşkım en son ne zaman kazandın bana karşı? En son kazandığın oyun YouTube'da.
Ne yani?
<laughs> Neyse.
Hemen bir önceki videoyu izleyin.
Gidiyoruz. Hava aşırı soğuk. Şey var yerlerde. Kırağı. Edis'in Buz Kırağı diye bir şarkısı vardı. Aşırı iyiydi. Edis'in değil tabii, Yıldız Tilbe'nin şarkı da. Yıldız Tilbe de çok güzel söylüyor. Edis de çok güzel söylemişti. Hava Ne kadar uyumluyuz şu an.
Öyle miyiz?
Hı? Sen görmüyorsun.
Hop burayı. Hop.
Oha, şaka mı burası? Çok güzel bir yermiş. Monopoly var. Acaba nasıl bir şey? Bakın böyle fotoğraflı falan. Koray benden önce oynadı ben drink alırken. Ben otuz iki saat boyunca aldığım için.
Hadi lagerlerinizi içip bir şey yapalım.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Yani şimdi buradaki hileyi size söyleyeceğim. Normalde biliyorsunuz ki e, ne denir? Bowling pisti mi denir? Bowling pisti böyle olur. Ama şu kenarlıkları görüyor musunuz? Şu kenarlıkları açtırmalı şekilde de var burada. Bilmiyorum Türkiye'de var mı, ben görmemiştim. Bu kenarlıkları açtırınca doğal olarak top yana düşmüyor hiçbir şekilde. Ben de bunları açtırmak istiyorum şimdi. Çakalsın çakal. Şimdi açtırdık şu, şu şeyleri.
Bir şey soracağım. Böyle her türlü vuruyorsun zaten. Vurmama şansın yok.
Ama işte en azından ne kenara düşmüyor. Yine her şeyi vuramazsın canım. Tam ortadan atmazsan. Ortadan atıyorum. Sinirlendim şu an. Arkadaşlar yanları ben de kullanmıyorum. Ama yanların olması da insanı biraz rahatlatıyor o açıdan yani. Yoksa oyunu bilmediğimden, güçsüz olduğumdan falan, topu atamadığımdan, sürekli yana düşürdüğümden falan değil.
Okey. Hainlikle kazanabileceğin oyunlarda beni yeniyorsun.
Aşkım birincisi ve
Şimdi bir dakika. Ve he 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 cümlemi bitirmeme izin ver. Ama
ben
yani hiç şansın yok maalesef. Yapacak hiçbir şey yok. Hiç şansın yok bir tane. Mutlaka güçlüsündür ama benim kadar değil.
mental olarak da
<laughs>
küçük olmasa küçücük küçücük ya.
Buna rağmen, buna rağmen ya.
Beni aratata. Ben bu işi biliyorum ya.
Ne?
Yetenekliyim, yetenekliyim. seksen sekize yirmi dokuz. Bunda ne yaparsam kazanırım. Yaparım.
Helal.
Neyse yenildim. Koray Bey çok iddialı. Bana karşı kazanabileceğini zannediyor. Neyse yenildim. Bana karşı en son hangi oyunu kazandı o bile hatırlamaz. Neyse yenildim.
Bakın fark ettiyseniz ağzımı bile açmadım. Arkadaşlar ben bunu bir galibiyet saymıyorum. Yanları açılırdı ya, yanları.
Daha güzel oluyor. Çok heyecanlıyım şimdi. Heyecanlıyım.
Seninki çalışıyor mu şu an? Geldin hayatım, geldin oyna.
Nasıl basıyorum ben şuraya?
Aşkım vursana bir tanem.
Nasıl aşkım?
Şunlarla hayatım, şunlar.
Eee, tamam ben anlamadım, anlamadım.
Ağzımıza sıçtırdılar, ağzımıza. Vurma onları, vurma onları.
Ha tamam. Ben anlayana kadar.
Ha, ağzımıza sıçtılar sen anlayana kadar. Dur daha kimse yok. Şunları vur.
Aşkım ben
Evet, ağzımıza sıçtılar.
çok iyiydi ya aşkım.
Benim çok az canım kaldı ya. Vuruyor, vuruyor bana.
Beni nerede görüyorum?
Öleceğim.
Nerede görüyorum?
Çok az canım kaldı. Bak aşağıda canlarım.
Nerede? Aa evet aşağıda. Ne yapacaklar? Kim?
Sen amına koyayım.
Ben niye kaybettim?
Vurdun, bizim adamı vurdun.
Hayda, nasıl geldi?
Nasıl grenade atıyorum kafasına?
Aa,
O kadar.
çok sevdim. Evimizde de alalım mı?
<laughs> Ha. Şey çünkü evimizde çok boş yer var.
Aşkım bir şey diyeceğim. Evimizde olsa çok güzel olurdu. Manyak oynardık.
Hakikaten yani. İki kere iki gün, iki gün oynarız, üçüncü gün bırakırız hadi.
Sims'teki evimize koyalım. Sims'teki evimize koyalım. Ne yapacağım?
Biraz değilmiş. Şuraya atıyorum. Sonra
Evet.
zaten basıyorum.
Ya büyük ihtimal. <laughs>
Ama bak bu oynamıyorsa çok üzülürüm.
London'ı seç. London'ı seç.
Nereden?
Gaza bas. Aşkım. Gittim Madagaskar'ı seç.
Ne yapacağım?
Araba seçeceksin.
Nasıl?
Döndür, seçtin bunu.
Gaza bas dedi.
Tamam bas gaza bas, seç hepsini. Tamam ne yapalım? Bir, yani ayar falan yapmamış oldum. Fotoğraf çekecek. Bir.
Welcome to Madagascar.
Madagaskar.
Gaza basacağım mı buradan hep?
Yok, araba kendi gidecek. Basacaksın tabii gaza.
Beni çekiyor musun?
Evet. Güzel başlangıç. Nereden baksan güzel başlangıç. Nereden baksan güzel gidiyorsun.
Aşkım direksiyon kopuyor.
<laughs> İşte arkadaşlar bu yüzden araba almıyoruz. <laughs> Hayatım düz tutsana. <laughs> Vay be. İyisin iyisin. İyi idare ediyorsun. <laughs> Hayatım azıcık döndür. Niye tamamen kırıyorsun direksiyonu? Azıcık azıcık.
Ay ne oluyor?
Azıcık Tuğçe.
Tamam aşkım ama olmuyormuş gibi hissediyorum.
Azıcık döndürme o kadar direksiyonu. Niye anlamıyorsun? Hayatım kırma o kadar. İnatla dibine kadar döndürüyorsun. Heh. Vay helal be. Ne hareketler. Bu videonun arkasına şey sound'u koymak lazım.
Bak nasıl gidiyorum bak. Üçüncü oldum, üçüncü.
Helal sana be. Şu, şu, şu tiple iyi oldun üçüncü. Helal sana be. Hayır, Tuğçe devam etmek istese de araba devam edebilecek mi acaba? <laughs>
Ama bence iyiydi.
Çok iyiydi.
Sence?
Bence de çok iyiydin aşkım.
Dışarıdan gören bir göz olarak.
Yani dışarıdan gördüğüm kadarıyla çok iyiydi. Evet, gerçekten.
Dalga mı geçiyorsun?
Efendim?
Dalga mı geçiyorsun?
Evet.
Aşk. Ben gerçekten iyi oldum. Neyse güzel bir gündü. Yenildim ama yıkılmadım. Ayaktayım.
Neyse. Çok güzel bir gündü konuş. Teşekkür ederim.
Ben de.
İlk bowling fikri geldi aklıma. Biz normal dışarı çıkacaktık bir şeyler içmeye.
Ee, benim dahiyane fikirlerimden biri hemen koptu geldi. Yardımımıza yetişti.
Hiç de hoş olmadı sonuçta. Ama var, pistte bir şey var.
Ben de ben de saymıyorum. Evet evet. Ben de o yüzden saymıyorum zaten. Pistte bir şey olduğu için. Kendinize iyi bakın. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Şey, pardon. Oraya değil. Kendinize iyi bakın. Ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Bir dakika penaltı. Ben hiç sevmedim burayı ya. Oha, şaka mı burası? Çok güzel bir yermiş.
Ben hiç sevmedim burayı ya.